Sanki hiç yanlış adım atmamışız, sanki hiç elimizi yanlış bir istikamette kullanmamışız. Sanki gözlerimiz yanlış bir şey hiç kaymamış. Sanki kulaklarımızdan içeriye olumsuz hiçbir şey girmemiş. Sanki dil olmayacak şeyleri hiç konuşmamış gibi bir masumiyeti mutlaka içinde bilerek veya bilmeyerek. Sorarsanız bize deriz ki öyle bir mülahazamız yok. Kendimizi mutlak bir ismet içinde görmüyoruz. Ama genel tavırlarımız itibariyle, duruşumuz itibariyle sık sık Allah'la münasebetimizi kontrol etmeme açısından meseleye bakınca her şeyi halletmişiz gibi çok ciddi bir güvenlik içinde bir halimiz var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazen deniyor bir mecliste yetmiş defa istiğfar ediyordu. Yüz defa dediğini rivayet eden raviler de var. Evet, peygamberin yüz defa dediği, yetmiş defa dediği şey, ya la akal, insan en azından onda biri kadar. Yedi defa, on defa, elf elf estağfirullah. Men cale nale, mutlaka işin arkasında cevelan üstüne cevelan, cevelan üstüne cevelan, Allah Celle Celaluhu değişik şekilde zehirlenmelere karşı korur, hafizanallah. Yoksa insan bazen iyi bir muhitte, iyi bir ortamda neşet edebilir. Çevresinde hep hak hakikat soluklanıyordur. Fakat kendisini boşluğa salarsa, durağanlığa girerse, bu defa dökülmesi fizikteki atalet kanunu gibi kaçınılmaz olur. Temkinli, her zaman düşerim korkusunu yaşamalı. Havf mülazasıyla bakan, kendisine bakan hak dostu diyor ki, beni bu günahlarla tartarsa deyyan, kırılır arsayı mahşerde mizan diyor. Meseleyi recaya döndüren bir başkası diyor ki, ger günahım kuhi gaf olsa ne gam ya celil, rahmetin bahrına nispeten ennehu şeyun kalil. Bir taraftan hatalarımızı, en küçük hatalarımızı gözümüzde Everest tepesi gibi görme. Fakat aman düşüyoruz, batıyoruz, gittik biz artık, tamam biz iflah olmayız. İşte o zaman reca hablül metinine sarılmak lazım. Korku ağırlıklı, havf ağırlıklı yaşamalı. Onu öne çıkarmalı.
Tabiri diğerle havf ekseninde yürümeli daha ziyade. Ama bir yönüyle artık öbür tarafa döndü. Azrail geldi, karşısında temessül etti. İşte o zaman Hazreti İmam Şafii gibi kalbim kas katı hale geldi, yollar daraldı, çok sıkıştım diyor. elli beş yaşlarında hayatının her gününü dini ikameye hasretmiş bir insan. Ümidimi, recamı senin affına bir merdiven, asansör yaptım. Günahlarım gözümde bir büyüdü, bir büyüdü, bir büyüdü ki hiç sorma. Taazeme nizam bir falan makarantu. Ama kâne affuke azam. Senin affın ondan da büyüktür. Rahmetin vüs'ati her şeye yetecek kadardır. İnsan sürekli kendisini kontrol altına almazsa, dini disiplinlerle kendisini rehabilite ederek, ahseni takvime mazhariyetini, o mazhariyetin gereklerini yerine getirmeye çalışmıyorsa, hafizanallah, kendini salmış demektir bu. Dolayısıyla başa gelen bu türlü şeylerden zehirlenmesi kaçınılmaz olur. Böyle türlü türlü zehirlenmeler vardır. Servet zehirler, kuvvet zehirler, hav zehirler, efendim, amal zehirler, bir yönüyle iktidar zehirler, imkan zehirler, zehirler bunların hepsi. Ve bunlar bir yönüyle sureti insan gibi olsalar bile fakat hakikatta mahiyet değişikliğine uğramış, mesk olmuş varlıklardır bunlar. Dünyevi beklentilere bağlı herhangi bir hizmet akim kalmaya mahkumdur. Ama cümlesinden ne yudum, el yudum, du cihanım kalmadı mülahazasıyla yürüdüğünüz yolda sonuna kadar yürürseniz, bütün kuvvetler sizin karşınızda, böyle icebergler bile olsa tuz buz olur, erir giderler. Allah'ın izni inayetiyle. Kıvam koruma esasen saf kalmaya çalışma, dünyaya kul olmama, dünyaya tapmama. Bu çağ bir yönüyle dünyaya şiddetli meylu muhabbet çağı olması Hazreti Pir tarafından ifade ediliyor. Bilerek dünya hayatının ahiret hayatına tercih edildiği bir çağ oluyor. Bu neden böyle bir çağ oluyor? O yapıyor, o yapıyor, o yapıyor, o yapıyor, ben de yapayım. Bir de diyalektikçe esasen meselenin bir mazereti var. Devletimize vergi vereceğiz. Belki bir gün biz de bir okul yaparız gibi böyle bir de bağışlayın demagojilere giriyor. Meşru dairede kazanan insanlar kazansın ve kazandıklarını Allah yolunda harcasın. Onu takdirle karşılar, öylesinin ayağını öperim. Başımı ayağının altına korum. Onlar öyledir, onda bir mahsur yok. Ama ben Kur'an'ın hadimiyim, kendimi bu işe adamışım. Derdim benim, Gerçek, gerçek millet ruhunun abidesini ikame etmek, kendi ruh abidemizi ikame etmek, Namı Celili Muhammed'inin sallallahu aleyhi ve sellem onun hem işareti hem de aynı zamanda hedef göstermesi mülahazasıyla benim adım güneşin doğup battığı her yere gidecektir. O meseleyi, o vaadi ve aynı zamanda o işareti realize etmeye çalışmak. Her fert bir yönüyle kendi sayının da işin içinde olması itibariyle Ya Rabbi bana lütfettiğin bu şeylerden dolayı sana sığınırım, bunlar istidracı olmasın demelidir. Değildir bu bana layık, bu bende, bana bu lütf ile ihsan nedendir? Hazreti Pir nasıl diyor? Nefis cümleden edna, vazife cümleden âlâ. Dine hizmet ettin diye fahirlenme. Allah bazen bu dini bir facirle bile teyit eder. Müzekka olmadığından kendini o recülü facir bilmelisin. Kim diyor bunu? Doğduğu günden itibaren gözünün içine günahın girmediği bir insan söylüyor. Niye söylüyor bunu? Talebelerine ders vermek için. İşte böyle düşünün. Cenab-ı Hakk'ın lütuflarını sahibinden bilin. Ve şöyle şükredin. Sana binlerce hamdü sena olsun ki kader programın çerçevesinde, kader senaryosu çerçevesinde bize verdiğin roller bir yönüyle haristanları gülistanlara, bostanlara, bağistanlara çevirme olmuş. Bir bağ ki görmezse terbiye tımar, çalı çırpı sarar, haristan olur. Dünyanın haristana dönmemesi için sizi istihdam ediyorsa size önemli bir teveccüh var. Bu teveccühü yitirmemenin yolu da zehirlenmemek, her şeyi ondan bilmek, onun tarafından görülüyor olma adesesiyle onu görme ufuklarına nazarını teksif etmek, hep o mülahazayla yaşama, ihsanın bir manası o, bir manası da o. Bir manasını basamak yapmak ve gözünü diğer basamağa, estağfurullah, diğer zirveye dikmek. Cenab-ı Hak böyle samimane, halisane, muhlisane bu hizmette sizleri sabit kadem eylesin. Beni de Kıtmir'i de size bağışlasın inşallah.